Herkese merhaba dostlar, ben Yusuf Haydar. Bugün deli dolu manyak çılgın bir yepyeni pubg Mobile Lite videosu ile yine karşınızdayım.
Let me do my thing. Let me do my thing.
Gördüğünüz şu anda ekrana geldiğim maskeyi bana kalıcı bir şekilde verdi. İnanılmaz bir şey, ben halen inanmıyorum abi. Genelde çünkü benim şansım yoktur. Çünkü hatırlarsanız ki halen bilmeyenler varsa ben Skarel bal kabağına yaklaşık 4000 BC, 4000 küsür BC yatırmıştım. Ve bana sıfır malzeme vermişti, hiçbir şeyi vermemişti. Sadece Scar'ı Lucky'den almıştık. Ve onun üzerine rz Semih benim hesabıma çekiliş bana çıkmıştı. Benim hesabıma Göçebe M416'yı almıştı. O da yaklaşık 3.8K küsür BC yatırmıştı ve hiç malzeme vermemişti. Lucky'den 2 defa M4'ü aldık. O verdiği ikinci M4'ten 3 malzeme vermişti ve başka da hiçbir şey vermemişti. Dediğim gibi o yüzden böyle bir video yapayım dedim. Günün ilki gerçekten çok şanslı gençler. Yani onlu vurmak yerine bugünün ilkini çevirdiğin zaman gerçekten çok daha yüksek bir şans ile size kıyafet veriyor. Siz de buradan günde 3 tane video izleyerekten 5 tane BC alıp 2 günde bir günün ilki çevirebilirsiniz dediğim gibi. Ben bu şekilde hani gerçekten açtığımda inanmadım lan, dedim ne oluyor? 10 BC yatırdım, baktım şey verdi, kalıcı verdi altın destansı maskeyi. Neyse bu arada dostlar bu sandığın açılımı gelecek. Şu kask ve şu set gayet güzel. Hiç olmazsa şu kaskı almayı düşünüyorum. Neyse dediğim gibi bu şekilde burada da gördüğünüz gibi abi AKM çöl fosili var. Bunun açılımını daha yapmadım. Hatta daha Winner Pass bile açmadım dostlar. Bunların hepsini tek bir videoda yapacağım dostlar. Bu arada istiyorsanız videoya bir like ve yorum atmayı unutmayın. Ve altın ihtişam şipinin çarkının açılımının gelmesini istiyorsanız 2 saniye ayırıp aşağıdan kanala abone olup videoya bir like yapıştırırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Neyse şimdi hızlıca gameplay'imize geçelim. Duydum ki benden habersiz fişek atmışsınız, hayırdır oğlum. Aha dur, seni ezebilir miyim? Aha Eda Nur'u baydık. Lan gacımış la bu, pardon. Ama yapacak bir şey yok, oyun oynuyoruz sonuçta. Tepeye geldim abi. Aha. Çok güzel bir şekilde seni de baydık. Aha bu da geliyor. Lan nasıl ölmüyor? Abi kan çıkıyor ya, yapma. Lan ölsene. Allah'ım yarabbim. Adam ölmüyor oğlum. Şaka mısın sen oyun? Lan ölürsem şimdi var. Hayır hayır. Son bir mermi daha attık. Terminator ne yaptın kardeş? Aha lan. Kardeş yavaş yavaş oğlum, yavaş. Lan şunu da öldürürüm, tamam. Bir sakin olun ya, ne yaptınız oğlum? Yalnız var ya, orada ölseydim bayılsaydım gerçekten yani çıldırırdım abi. Bu bayağı vurdum DP'de, niye bu kadar kan çıkıyor anlamıyorum. Neyse burada çok güzel bir şekilde 4v1'imi attım abi. Benim arkadaşlar biraz geç geldi, ben 4v1 attım. Hadi lootlanın bakarım. Güzel bir şekilde 8 killimizi aldık buradan da. Dostlar bunlar yukarıda bir yerlerde geziyorlar. Ben şöyle bir çatıya çıkarsam iyi olacak ya. Şimdi S12 bulmuşlarsa yakın fight hiç giremem. M4 verdi bu arada, gayet güzel bir şekilde. Yukarı atlasa var ya silah vermeyecekti. Aha geliyor.
Lan bir saniye. 3x lan 4'ü değil, bir saniye dur dur dur. 3x takalım, tamam. Aha. Hop CLS General. Oğlum silah kendi kendine sıkıyor. Dur bir sakin ol. Ha, arkadaşı da burada. Hop. Lan nasıl ya? Bayağı yedi bu arada. Onun 5-6 canı falan var. Çok yedi benden de. Dur bir köşede o. Göstersene bana. Lan göster be oğlum. Bir headshot'lık canın var. Gösterse var oradan yiyecek de. Bunlar iki kişi tamam arkadaş. Aha. Hoppa CLS Sedat yat bakayım aşağı. Oğlum bayağı sıktın bu arada, eline sağlık kardeşim benim. Neyi o, neyine sıktın sen bana? Neyse burada güzel bir şekilde abi 2v1'imizi attık. Burayı da güzel bir şekilde temizlemeyi başardık abi. Gabagimi aldım, adam arayacağım. Aha lan araba geliyor aşağıdan. Bir saniye dur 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 dur. Aha kaç kişi bunlar? Hop. Hadi bakayım mix batan, onu düşmeseydim var ya oyunu silerdim anasını satayım. Dur benim nerede bu? Hemen bitireceğim, bu tek gelmiş. Bayıldı bu arkadaşlara falan gelir. Şimdi arabada güzel güzel sprey attık buna. O ne lan? Lan benzin bidonu niye yere atıyorsun? Adam sıça sıça ilerliyor. Lan oğlum niye sıçıyorsun? Bura tuvalet değil ya, Allah Allah. <laughs> Neyse dur, şu beleş lootunu verdiğin için teşekkür ederim. 2 saattir adam arıyorum oğlum, neredesiniz ya? Alanda gezmediğim yer kalmadı. Şimdi de alan dışında arıyordum. Adam mı lan o? Aha. Hoppa hadi bakayım güzel bir şekilde bayıldık seni. Kardeşim senin arkadaşların nerede? Etrafta hiç adam yok. Nereden çıktın sen? 5 saattir orada geziyorum ben. Allah Allah. Banmuski yargı dağıtıyor. Allah Allah, Hamza'yı veriyor. Neyse ben bunu bitireyim. Zaten alan dışı, arkadaşlara da yakın değil. Ben bu adamı bırakayım, direkt alana doğru tekrardan gideceğim. Bu adamlar nerede ya? Selamun aleyküm dedik. Hadi bakayım, burada fight varmış öyle duydum. Aha bak bak bak. AFK mı lan bu? Deli çocuk. Deli çocuk. Aha lan hayır hayır hayır. Hayır. Hayır bak. Yat lan aşağı. Erdal Yalçın oğlum ne diyeyim ben sana yani şimdi, hem S12 kullanıyor hem bir mermi bile atamadın kardeşim. Aha lan dur dur dur. Dayı bu adam oyuncu da ya. Bak bana böyle Thompson'la geleceğim var ya aha. Lan dur dur, silah kendini sıkıyor lan, dur konuşamadım bir saniye. Kitimi basmam lazım. Adam rushlıyor bana bu arada. Sağdan mı geliyorsun soldan mı geliyorsun? Nerede? Aha sağdan geldi. Dur dur gel bakayım. Hadi bakayım Bammusti. Kardeşim eline koluna sağlık. Sen ne deme S12 varmış. Bak bunda yokmuş. Bak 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 dayı bu adam oynuyor mesela. M4 Thompson almış. Ya böyle oynayın işte. Gelip alıyorsunuz bana S12 S12. Burada da biri AFK'ydı, biri de S12 ile falan geldi bana. Değişik bir fight'tı burada, güzel bir şekilde 3v1'imizi attık abi burada. Bu arada dostlar halen kanalıma abone olmayanlar varsa bana destek vermek amaçlı 5000'e doğru yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz. Bana bir abone olup videoya bir like yapıştırırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ulan yine faktörü atladım dedim belki gelen olur da bakıyorum faktörü dışında her yere girmişler yani. Aha lan dur dur dur. Bir saniye çok kötü yerde durdum. Aha biri rushlıyor lan bana. Oğlum nereden çıktınız siz? Hayır hayır hayır. Hayır yapma. Ana, kaç kaç dur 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 dur. Aha arkadaşı bakıyor.
Kardeşim öyle bana dümdüz bakarsan ben acımam ki sana. Bak hele bak. Bu arada susturucunun dolayı bir sağ sol yaptı orada, onu fark ettim abi. Bir dakika. Şu S12 botunu ben bitireyim abi. S12'lilere diyecek bir şey yok. Dur dur. Aa, biri daha varmış orada. Dur bir saniye. Hemen geleceğim sana. Bir sargı bezi basayım ben, hiç riske atmayayım size karşı. Dostlar S12 kullanmayın ya. Kullandırtmayın. Gerçekten adamını tutuyor da. Oba hadi bakayım. Bunu da baydık. Bu arada dur bir şu adam ben direkt bitireceğim abi bunları. Bunun dördüncüleri nerede bilmiyorum. Şunu da ben bitireyim. Susturucuyu çıkartırsam güzel olacak. Bir tık sağ sol yapıyor. Tamam. Şimdi bu adamların dördüncüleri nerede? Herhalde yakın değiller ya. Neyse güzel bir şekilde burada da bir 3v1 attık abi. Dostlar orayı bayağı bir aradım da dördüncülerini bulamadım. Bir drop'a geleyim dedim. Bakalım drop almışlar mı? Hop. Lan drop daha şimdi düştü. Ne ara aldınız? Dur bir şu kahvenin kuleye bakacağım da dışarıda etrafta. Lan! Ya senin... Ne diyeyim ben abi, ne diyeyim ya? Abi bu insan buraya gelir, etrafta adam var mı diye bakar. Bu adam pusmuş burada, çıldıracağım ya. Bir de elinde RPG var, gerçekten bir şey demiyorum ya. Neyse dostlar, bugünlük video buraya kadar olsun. Keyfim kalmadı anasını. Bir S12 az önceki maçta zaten kestiğim için kusura bakmayın da S12'yi öldüm yine abi. Bu maçta da böyle bir saçmalık, hiç keyfim yok abi. Neyse bugünlük böyle olsun abi. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izleyenler hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.
Situation's getting worse.